Herkese merhaba. Arc Raiders çıkış tarihi yaklaşıyor. Ön siparişler açıldı. Ama özellikle Türkiye fiyatı oyuncular arasında tartışma konusu oldu. Oyun standart versiyonu 40 dolarlık bir ücret karşılığında ön siparişe açıldı. Ülkemiz ekonomisini göz önünde bulundurursak tabii ki 40 dolarlık bir oyun ücretinin ucuz olduğunu söylemek mümkün değil. Oyun dünyasının acımasız olduğunu biliyoruz. İnsanlar sert yorumlar yapıyor. Gerçekten acımıyorlar. Ama bizdeki durum çok daha farklı. Gerçekten üzerine düşünülmüş, birbirinin kopyası onca oyundan sıyrılmış, sanat tasarımı, aksiyon ve çatışma mekanikleriyle kendi ruhu olan bir oyun yapılmış. Ama oyun hakkında yüzeysel bilgisi olup sırf fiyatı yüzünden sosyal medyada hak etmediği karalamalara maruz kalması ister istemez üzücü oluyor. Hem benim adıma hem de yapımcılar adına. Biz toplum olarak biraz gerginiz. Ekonomik olumsuzlukların yaşandığı bir süreçten geçiyoruz ve insanların fiyata tepki vermesi gayet normal. Bölgesel fiyatlandırma tabii ki de gelmeliydi. Ama bu demek değil ki oyun bu fiyatı hak etmiyor. Bu şirketin seçimi ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. Kimseye neden alıyorsun, neden almıyorsun demek hakkımız yok. Sadece fiyatı yüzünden yapılan kötü eleştirileri doğru bulmuyorum. Fiyatı eleştirebiliriz. Bölgesel fiyatlandırma konusunda tepkimizi koymak en doğal hakkımız. Bu arada sadece bizim bölgemizde değil, tüm dünyada da oyun aynı fiyattan çıkış yaptı. Hadi gelin şimdi Arc Raiders'ı diğer oyunlardan ayıran, benim için oyun dünyasında yeni bir standart olma yolunda ilerlemesini sağlayan sebeplerden söz edelim. Sonucunda da siz bu oyunun bu ücreti hak edip etmediğini kendiniz karar verebilirsiniz. Oyunun en övülesi ve ilk ele alınması gereken konusu ses tasarımı. Çünkü bu bir shooter oyun. Rakiplerin yerini tespit etmek, etrafta olan biteni anlamak hayatta kalmak için çok önemli. Örneğin üst ya da alt katınızda koşan rakibin yerini tam olarak anlayabiliyorsunuz. Veya metrelerce uzaktaki bir rakibin extraction başlattığında kilometrelerce uzaktan bile sesini duyabiliyorsunuz ve yönünü takip edebiliyorsunuz. Yani çevresel sesler oyunun gergin atmosferine birebir hizmet ediyor. Fizik sistemi ayrı bir övgüyü hak ediyor. Animasyonlar ağır ve gerçekçi. Düşmanlar yeniden toparlanana kadar dengesiz kalıyor. Örneğin yüksek bir yerden rakip oyuncunun yanına atladınız. Bu esnada karakter toparlanıp silahı eline alana kadar ölebiliyorsunuz. Bu da oyunda aldığınız ani kararları etkiliyor. Hatta havada olan drone arkların tribünlerine nişan alarak dengelerini bozmamız mümkün oluyor. Parkur sistemine gelecek olursak diyeceksiniz ki Dying Light mı oynuyoruz? Evet, bu bir shooter oyun ve ana mekanikleri arasında parkur olması son ihtimallerden. Ama aksiyonun içinde bu mekanikler öyle işinize yarıyor ki bulunduğunuz binadan balkon köşelerini tutarak hızlıca tahliye olabiliyor, rakipten kurtulabiliyorsunuz. Yani parkur sistemi tereyağı gibi akıcı, neredeyse her kenarı tutabiliyor, hareketleri sorunsuz ve doğal şekilde bağlayabiliyorsunuz. Bu da oyunun dinamizmini bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Oyunda en çok hoşuma giden özelliklerden biri de öldürme doğrulamaları. Mesela Extraction oynadıysanız acaba yalnız mıyım, diğer oyuncular çıktı mı gibi ikilemler yaşayabilirsiniz. Ama Arc Raiders size haritanın canlı ve rakiplerle dolu olduğunu çok güzel hissettiriyor. Örneğin rakipleri düşürdüğünüzde gökyüzüne bir işaret fişeği fırlıyor. Bu ileride bir çatışma olduğunu işaret ediyor. Yani siz loot yaparken diğer oyuncular bir anda tepeden üzerinize çökebilir. Bu da oyunun gerilimini mükemmel şekilde arttırıyor. Eğer hızlı loot yapmaz veya takım arkadaşınız sizi korumazsa siz de öldürdüğünüz rakiplerin kaderini paylaşabilirsiniz. Gece modundan devam edelim çünkü vereceğim örnek burada daha net anlaşılır.
Gece ortamı normal olarak daha sessiz. Bir anda uzaklardan bir ark sesi duyuyorsunuz. Kırmızı lazer ışıklarını saçarak düşman tespit etmiş oluyor. Siz de orada bir rakibin olduğunu anlıyorsunuz. Acele ederseniz ani bir baskınla rakiplerin lootlarını ele geçirmeniz mümkün. Bu tarz küçük detaylar oyunun dinamizmini ileri bir seviyeye taşıyor. PvE kısmında ise Ark robotların hassas bölgelerini bilmez ve ağır mühimmat kullanmazsanız çatışmalar sonu gelmez bir hal alıyor. Yani PvE biraz tecrübe ve taktik istiyor. Bunu PvP ile harmanladığınızda inanılmaz bir detay devreye giriyor. Bir arkı el bombası veya gürültüyle üzerinize çekip onun rakip oyunculara saldırmasını sağlayabiliyorsunuz. Sonuç olarak ben Arc Raiders'ı her detayıyla sevdim. Zaten bir oyunu iyi yapan içindeki küçük detaylar değil midir? Arc Raiders sadece bir oyun değil, Embark'ın sektöre getirdiği yeni bir standart. Atmosferi, mekanikleri ve derinliliği ile şimdiden efsane olmayı garantiliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Oyunu satın alacak mısınız? Yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca Discord topluluk sunucumuzu açtık. Siz de bizimle vakit geçirmek isterseniz eğer YouTube profil linkinden Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Right there. Found one.
That's it?
Yep. Apollo pays top coin for these.
What? Why?
I think it's for the kids, you know?
Fine. Dust for them, deals for me. Let's go.
I got this. Hey, Raider, you looking to blow stuff up? Time to shine. Come on, any day now.
Get that plane working!
Oh, look out! Come on, clock's ticking. This is our way out. Sorry, kids.